İnşaat sektöründe Başakşehir'deki Vadişehir olmak başta olmak üzere birçok başarılı pro, projeye imza atan Irmak Grup Yönetim Kurulu Başkanı Yüksel Akgül Bey yanımızda. Efendim Cevizlibağ, Topkapı, İstanbul'un kalbi, Irmak İnci diyelim.
Evet.
Si. Güzel bir proje. Bugün lansmanını yapıyorsunuz. Biraz bilgi verir misiniz?
Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Bugün üç Mayıs, hava güneşli. Dostlarla güzel bir hava, güzel bir ortam diye inşallah bereketli olur. Irmak Grup biliyorsunuz farklı projelerde yaklaşık bugüne kadar altı yüz bin metrekare kapalı alanda binlerce konut üreten bir firmamız, grup şirketimiz daha doğrusu. Bahsettiğiniz gibi Vadişehir burada önemli projelerimizden birisi. Başakşehir'de.
Kısa katlı aranıyor şu an, bayağı resmi proje oldu.
Tabii e, en son yaptığım Zeytinburnu'nda Seyit Nizam Konakları gene örnek bir proje. E, beş katlı.
Yatay mimariye örnek.
Tabii, tabii. Şu anda eleştirilen ama kimsenin de dönüp bakmadığına Irmak Grup bu anlamda bunu bir misyon olarak görüyor. Vizyonumuzu da ilave ederek böyle bir şeye e, devam ettik. İnciler Pearls dediğimizde buradaki İstanbul'un merkezinde, gerçekten merkezinde bir yer. Lokasyon olarak çok önemli bir noktadayız, bulunduğumuz nokta. Burası e, kentsel dönüşüm kapsamında içinde daha önce kırk tane maliyin olduğu bir projeydi. Belediye tarafından yıkıldı. E, neticede on yıldır ilgilendiğimiz bir projeydi burası. Çünkü lokasyon olarak bizi ilgilendiren Zeytinburnu'nda biliyorsunuz bizim için önemli bir yer. Böyle bir eser meydana çıkarmaya çalıştık. E, toplamda burası şu anda doksan üç bağımsız daireden oluşuyor. beş artı ticaret olarak. Daireleri burada büyük tutmadık. iki artı bir, bir artı bir, iki artı bir iki tip daire olarak tasarladık. yüz otuz metrekare, seksen beş metrekare ve altmış altı metrekare olmak üzere biraz daha butik bir proje oldu. Allah nasip ederse de bölgenin iyi bir projesi diye düşünüyorum. Biz
Peki efendim, ben bir araya gireyim. Metrobüs durağına beş yüz metre, tramvaya beş yüz metre, Merter'e bin metre yok. Çok projenin merkezinde yer alıyor. Şimdi insanlar merak ederler. Metrekare fiyatınız nedir? Daha sonra artacak mı? Lansmana özel bir indiriminiz var mı?
tabii size bildiğiniz gibi lansman fiyatlarıyla daha sonraki fiyatlar değişiyor. Şu anda satış ofisinde arkadaşlar sanırsam bununla alakalı bir çalışmaları var lansmana özel. Satış ofisinden size bilgi vereceklerdir. O konuda benim çok bir bilgim yok. Ama lansman fiyatları her zaman olduğu gibi bir fırsat. Yani müşterilerimize, bizi takip eden kişilere bir fırsat olarak önlerine geliyor. Yer olarak bir şey anlatmama gerek yok. Zaten yer kendin, yer bir şey söylemeye gerek yok.
Bakırköy Adliyesi.
E, projenin kendinden ziyade bulunduğu nokta çok önemli. İstanbul'un yaşadığı, metropollerin yaşadığı en büyük sorunlardan birisi biliyorsunuz trafik sorunu.
Trafik keşmeşesi, insanlar iş yerleriyle veya ulaşım araçlarıyla, toplu ulaşım araçlarına çok çabuk erişim sağlamak istiyorlar. Bu da bu projenin bulunduğu noktada bu anlamda önemli bir e, lokasyonda. Biz projeyi e, iki bin yirmi beş sonunda Allah nasip ederse bitirmeyi hedefliyoruz ki eş zamanlı ilerletiyoruz. Bütün ihalelerimizi tamamladık. İnşallah müşterilerimiz de memnun kalır. E, devamında da yeni projelerde birliktelikler, sizlerle de birlikte bu röportajları devam ettiririz.
Peki efendim, yakın gelecekte Irmak Grubun herhangi bir inşaat projesi var mı yok mu? Çünkü inşaat yapmak zor.
Irmak Grubun tabii sektör olarak biliyorsunuz Türkiye'nin yaşadığı ekonomik, dünyadaki gelişmeler bilhassa da e, sektörü çok ciddi anlamda vurdu. Ama şu da değişmez bir kural. Depremle yaşadığımız bir bölgede rahmetli Ahmet Işıkkara'nın güzel bir lafı vardı. Deprem öldürmez.
Büyük binalar, evet.
Yani binalar, yapılar insanları öldürür diye. Biz bunu dikkate alıyoruz. İstanbul'un yenilenmesi lazım. Siyasi kaygılardan, politik kaygılardan uzak durarak
Kısa deprem yaşadık. on gün olmadı.
kesinlikle o bu e, önemli bir uyarı. Dolayısıyla İstanbul dönüşüm ve e, yeni inşaatlar konusunda hız kesmeden devam etmeli ama bir kontrol mekanizmasıyla devam etmeli. Irmak Grup olarak da kendi arazilerimiz var bizim. Genelde kat karşılığı veya kentsel dönüşüm projelerinde çok olmuyoruz. İki tane bir küçük çekmecede daha öncesinde de konuştuğumuz yaklaşık bin altı yüz yıllık bir kervansarayı projesinin ruhsatlarını aldık. Hazırlıklarını, fizibilitelerini bitirdik. Yakın zamanda oraya başlayacağız Allah nasip ederse. Bir de Kurtköy'de gene bize ait olan bir havaalanı.
Evet.
Evet, güzel bir arazimiz var. Oranın konsept projelerine devam ediyoruz. Grup olarak bir de yurt dışında inşaat faaliyetlerimizi son iki yıldır yoğunlaştırdık. Moldova, Moldova Kişinev'da bizim yirmi yedi yıllık orada bir geçmişimiz var.
Avrupa mı?
Araziler geliştirdik. Orada e, İstanbul'daki, Türkiye'deki tecrübelerimizi Avrupa Birliği'ne giriyor Moldova'da biliyorsunuz. Orada iki buçuk yıldır bir konsept proje oluşturduk. Yaklaşık bir sekiz yüz dönüm bir arazi geliştirdik. Alkent projesi gibi villa projesi gölün kenarında Kişinov merkeze beş kilometrede. Biraz oraya yoğunluk verdik. Hem piyasadaki ekonomik hem sektördeki gelişmelerden dolayı. Irmak hız kesmeden devam ediyor. Çünkü biz bisikleti pedalını çevirmek zorundayız.
Yoksa düşülür, evet.
E öyle.
Peki efendim, hayırlı satışlar, bol ve bereketli projeler diliyoruz.
Allah razı olsun. Size de başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim, hayırlı olsun.
Başarılarınız devam ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun, saygılar.
Bir mukabele.
Hayırlı olsun.
Daha önce göç sağ olsun.
Ya ben yok. Ee, hiç görüşmedik.
Ben, ben gördüm sizi.
Öyle mi?
Gördüm.
Ben sizin isminizi çok böyle duyuyorum.
Yusuf telefonla çeksene, telefon. Geniş açı daha güzel çıkar. O dar açı.
Evet. Değerli misafirlerimiz, değerli dostlarımız, Irmak Grubun bugünkü lansman tanıtım toplantısına şeref verdiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Ayağınıza sağlık. İnşallah Zeytinburnu Merter projemiz, Irmak Pearl Residence, burada oturacaklara sağlıklı, huzurlu, uzun ömürlü bir yaşam nasip eder. Zor şartlarda oluşan bir proje. Malum Türkiye'nin içinde bulunduğu deprem hepimizi bir şekilde üzüyor. Ama her zaman söylediğimiz bir laf var. Diyoruz ki deprem öldürmez, yapılar öldürür. Irmak Grup olarak da yıllara sahip tecrübesiyle yapılarda bu anlamda hassasiyetini hiç kaybetmeden, statiğinden tutun, projenin en başından en sonuna kadar amatör ruhumuzu kaybetmeden geleceğe inşa etmek üzere projeler yapmaya devam edeceğiz inşallah. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz, şerefler verdiniz. Ayağınıza sağlık. Saygılar sunuyorum.